Hepinize yepyeni bir vlogdan merhabalar arkadaşlar. Şu an neredeyiz? Hatay Dörtyol Payas Erzin yolunda bir Opet'teyiz. Yine bizim malum Scirocco çalışmıyor. Araç bu şekilde. Bekliyoruz çekiciyi. Çekici geldiği zaman nasip olursa işte götüreceğiz tamire. Ne olacak bilmiyorum. İzmir'e doğru yola gidiyordum. Bir anda araba istop etti. Çalışmadı. Nedenini de bilmiyorum. Şu an çekiciyi bekliyorum. Çekici gelsin. Zaten bu vlog 2 olacak. Bakalım hayırlısıyla İzmir'e nasıl geçeceğiz? Nasıl edeceğiz? İzmir'e varabileceğiz mi? Bunların hepsi sizler için, benim için soru. Bakalım şimdi neden çalışmıyor, siz anlayabilecek misiniz? İşte arabayı çektim buraya. Şu an çekiciyi bekliyorum. O da gelirse yarım saat dedi, bir saat oldu. Şimdi şöyle debriyaja basıyoruz, gaza basıyoruz. Bekliyoruz. Kendine geliyor. Ve şimdi basıyoruz ama gördüğünüz gibi araba Nuh diyor, peygamber demiyor arkadaşlar. Böyle bekliyoruz çekiciyi. Geldiği zaman yükleyeceğiz, götüreceğiz. Bakalım sanayide ne diyecekler. Şöyle bir parça da düştü frenin altından. Bu ne onu bilmiyorum ama bakacağız hayırlısıyla. Hayırlısı bakalım. Bugünler de geçecek inşallah. Daha güzel günleri de göreceğiz. Daha güzel arabalara da bineceğiz Allah nasip ederse. Hayırlısı diyorum ve beklemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar araba yapılmadı. Arabayı çekiciyle İzmir'e gönderiyorum. İzmir'deki serviste yapılacak. Q5 ile bu arabayı da satışa koyuyorum arkadaşlar. İkisini de. Aracın mekanik sorunu olarak hiçbir şey yok. Sadece birazcık kilometresi fazla. Fiyatına göre de çok iyi. Yani güzel bir böyle SUV modeli istiyorsanız Audi Q5 tam sizlik diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde. Allah kaza bela vermesin diyeyim. Maşallah diyeyim. Hepinize teşekkür ederim. Dileklerinizden dolayı. Yani nereden baksanız 2-3 saattir geziyorum. Çok memnun kaldım ve nereden baksanız eski Foça'dan İzmir Folkart'a kadar geldim. Normalde 80-90 kilometre olması lazım. 40 kilometre yaktığı gözüküyor. 850 kilometreye kadar da benzini doluyor arkadaşlar. Yani dizeli doluyor, yani depoyu doldurabiliyorsunuz. Full depoyu doldurduğunuzda 850 kilometre sizi götürüyor bu araba arkadaşlar. Bu şekilde bakalım yarın veya diğer günler hangi otomobilleri çekeceğiz. Şurada da bir tane BMW'nin SUV var. Kaplama yaptırmış. Ben de bu arabaya bir kaplama yaptırmayı düşünüyorum nasip olursa. Öyle arkadaşlar, bilginiz olsun. İç detayında da şu şekilde gösterebilirim size. Böyle arkadaşlar.
Satacağım arkadaşlar. İkisi de gidecek. Bizim diğer araçlarımızı bilmeyenler varmış. YouTube'da zaten videoları var. Diğeri bu. Tofaş. Bir tane de bu var. Bunun aynısı kırmızı. Az çok biliyorsunuzdur. Eğer YouTube kanalıma baktıysanız orada görebilirsiniz. Diğer aracımız da bu. Bu ikisi burada kalıyor. Payas'ta kalıyor. Bununla öteki kırmızıyı burada ara sıra kiralıyorum. Bu ikisini de zaten yeni almıştım. Bu ikisini de satıyorum. Scirocco ile Q5'i. Allah izin verirse Ekim'de yeni bir arabayla karşınıza çıkabilirim ama diğer Tofaş'ta da aynı şekilde böyle kameralar var. Geri görüş var. Buradan ekran çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar, bilginiz olsun. Zaten bunların YouTube'da videoları var. Girip bakabilirsiniz. Büyük ihtimal ben de 1-2-3 güne büyük ihtimal Urfa'ya döneceğim arkadaşlar. Bu vlogda da işte bu şekilde gördüğünüz gibi araçlar. Yani bu izinde Q5'te Scirocco bana gelmedi. Niye gelmedi ben de anlamadım. Nazar değdi diye düşünüyorum. Ama Scirocco cidden yani güzel bir yapılı bir araba olsa yani güzel olur. Arabanın kilometresi 310 bin kilometrede ama yine de idare eder. Güzel bir arabaydı. Hoştu. Toplam bu iki arabaya ben şu anda arkadaşlar izinde işte kazaydı, şuydu, buydu, ilk vlog videosunu izlerseniz bununla beraber işte nereden baksanız bir 100 bin 150 bin lira para harcadığımı size söylemek istiyorum. Ama satarken tabii ki ona göre parasını çıkarıp satmayı planlıyorum arkadaşlar. Hepinize şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Beğenirseniz de benim için daha iyi olur. Niye daha iyi olur? Hiç yoktan bari şu araçlara harcadığım paraları çıkarmayı nasip eder Allah diyorum ve buradan sonraki yerimiz devam ediyoruz. Yükledik şimdi Scirocco'yu. Scirocco 2 gün burada kalacak. Sonra çoklu çekiciyle İzmir'e gidecek. Oradan da tamire gidecek. Oradan sonra zaten olan olur arkadaşlar. Takip ederseniz bu şekilde ilerliyor. Yarın veya bir güne ise Suriye'ye gideceğiz. Nasip olursa görevimize tekrardan devam edeceğiz. Para kasacağız. Harcadığımız veya giderlerimizin paralarının yerlerine paralarımızı koyup yolumuza devam edeceğiz. Allah bundan kötüsünden saklasın. Çok şükür deyip devam ediyoruz. Araba yükledik çekiciye. Araba gidiyor. Burada da bir yanmış araba var. Payas sanayisi ve yanında Dörtyol sanayisinde böyle araçlar var. Biz de birazdan buna binip yürüyüp gideceğiz işte inşallah. Nasip olursa bu şekilde arabada yüklendi gidiyor arkadaşlar. Böyle biz de eve geçiyoruz şu anda. Hepinize Şanlıurfa Ceylanpınar'dan merhabalar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. Ben toplam 17 gündür bu taraftayım arkadaşlar. Görev yaptığım yere geldim. Bunun öncesindeki zaten ilk başta izlediğiniz yerde biliyorsunuz ki arkadaşlar benim Scirocco biraz sıkıntı yaşamıştı. Scirocco'yu sattık. 740 bin liraya falan gitti. Onun haricinde Audi Q5'i de sattık. 1.1 milyona falan gitti. Ama şu Scirocco'dan arkadaşlar motorun mekaniklerinde birazcık sıkıntı oldu. O mekaniklerle ilgili zaten birazdan fotoğraf gelecek, videolar da gelecek, göreceksiniz. Alan kişi arabayı yaptırıyor güzelce hemen. Çok iyi oluyor. Toplam Scirocco ile Audi Q5'in bize toplam astığı Masraf Audi Q5'in toplam masrafı 80 bin liraya denk geldi arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. İşte sağ tarafı kırıldı etti. Onu bilmeyen varsa diğer vlog videosunu izleyip görebilir oradaki. Scirocco ise arkadaşlar komple motor rektifeye girdi. Tornacıya gitti. O yapıldı, bu yapıldı. 300 bin lira masraf çıkardı. Tabii ki bu videonun kapanış videosu ne zaman olur bilmiyorum. Bugün 16 Temmuz 2025 tarihinde çekiyorum bu videoyu. Ama Scirocco'da böyle sıkıntılar oldu. Zaten dediğim gibi az sonra aracın fotoğraflarını ve videolarını göreceksiniz. Onun haricinde arkadaşlar şöyle bir şey var. Bulunduğum yerde bir tane Camaro buldum. Yani böyle Şanlıurfa'nın en küçük kasabalarında böyle lüks arabaları görmek beni şaşırtıyor. Birazdan onu da göstereceğim ve bu vlogun devamı gelecek. Kesik kesik olacak. Şimdi ben diş ağrısından, 2 günlük diş ağrısından dolayı dışarı çıkmak zorunda kaldım Suriye'den. Dışarı çıktım, hastaneye gittim. Onun boşluğunu bulup geldim. 3.30 gibi falan da büyük ihtimalle içeri doğru tekrardan gireceğim arkadaşlar. Şu anda 2'ye 50 falan geçiyor. Yani bu videoyu izlediğinizde artık ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Ya Ekim'de izlersiniz ya Kasım'da. Onu siz bilirsiniz. Şimdi size Camaro'yu göstereyim arkadaşlar. Şanlıurfa Ceylanpınar burası. Bu tarafın hemen arkası sınır oluyor. Oradan geçebiliyoruz biz Suriye'ye. Şu aradan girdiğiniz zaman karşıda bakın görüyorsunuz zaten. İşte bu kapıdan giriyoruz biz Suriye'ye, bilginiz olsun. Şurada da gördüğünüz gibi Camaro duruyor. Yani şaşırdım burada bu arabayı gördüğüme. O şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyleydi. Camaro da gayet güzel. Enes Batur'u falan andırıyor. Bu şekilde. Şimdi gelin Scirocco'nun işte bana gelen motoru yapılırken ki bana gelen videolarını ve fotoğraflarını size göstereyim. Motoru komple değişti. O motoru sizlerle izleyelim. Onun haricinde zaten izne çıktığım zaman bu videonun devamını getirmem için gereken şeyleri de sizlere aynı şekilde aktarırım arkadaşlar. Şimdi gelin aracın parçalarına bakalım ben hangi motoru değiştirmişler, neleri yapmışlar sizlerle beraber görelim.
Bas. Bas. Kapat oğlum. Bir daha bas bakayım. Tamam, yarın sabah toplarız. Kapat.
Hepinize Aydın yolundan merhabalar arkadaşlar. Dün 17 Ekim değil tabii ki 17 Ağustos 2025 tarihinde Urfa'dan 5 günlük izin için yola çıktım ve dün uçakla İzmir'e geldim. İzmir'den arabaya aldım ve şimdi Bodrum'a doğru gidiyorum. İzmir'de bir gün kaldım. Bodrum'a çıktım. Şu anda saatimiz kaç net bilmiyorum. 12:43 geçiyor. Yani 2-2,5 saate Bodrum'da olurum. Onun haricinde Scirocco'nun bu şekilde olayları olmuştu. Ayrıyeten Q5'in de böyle olmuştu. Talihsiz bir olay yaşamıştık. Ama yapacak bir şey yok. Toplam başlıktan da gördüğünüz gibi bize Scirocco ve Q5'in kazası şuyu buyu toplam 475 bin liraya mal oldu. Allah'a şükür Ödedik mi? Ödedik. Kurtulduk. Sağ olsun sigortalar, işte onun haricinde muayene şu bu olsun. Kurtardı bizi. Araçlar satıldı. Şu an işte açıkçası söylemek gerekirse parayı bir yerde değerlendiriyorum. Ve şu andaki altındaki araba Peugeot 2008 arabayla takılmaya devam ediyorum. Bu 2008 kimin? 2008 çok özel bir insanın. Karşınızda gördüğünüz gibi şu anda kendisi konuşuyor. Ona ait. Yani bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Allah nasip ederse daha güzelleri sizin olsun, daha iyileri sizin olsun. Scirocco Q5 15 günlük izne geldiğimde, daha doğrusu 14 günlük izne geldiğimde böyle bir sıkıntı yaşamıştım. Her zaman dediğim gibi önceliğiniz sağlık olsun, eliniz ayağınız tutsun. Gerisini her türlü getirirsiniz arkadaşlar diyorum ve Scirocco'nun Q5'in videosunu burada kapatıyorum. Bu vlogda sadece şu anki bindiğim arabayı tanıtıp kapatacağım. Bodrum'a vardığımda da bir iki video daha çekerim. Ondan sonra yeni bir vlog kanalına dahil olacağız. Allah nasip ederse. Şimdi bakalım aracı beğenecek misiniz? Arkadaşlar öncelikle ben aracı çok beğendim. Peugeot 2008'i yeni nesil olan bu. Onun haricinde gördüğünüz gibi burada her şey var. İşte CarPlay, şuyu bu. Aklınıza gelebilecek her özellik var. Şuraları aynı Lamborghini Huracan'daki gibi olmuş. İç detaylı bu şekilde. Şurada işte gördüğünüz gibi bu şekilde yeri var. Ayrıyeten koltuk dikişleri olsun. Çok iyi. Ayrıyeten tavanın şuradan açılıp kapanması. Yani güzel bir SUV. Şunu çekip kapatabiliyorsunuz. Arkası da geniş. Onun haricinde analogları da çok güzel arkadaşlar. Şu da çok iyi olmuş. Ve analogları değiştirirken şuraya bastığınız zaman şurada kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu size neyi gösteriyor? Ekranda çıkan şeyleri gösteriyor. Ve sizin sürüşünüze göre kendinizi özel hissetmenizi sağlıyor. Start stop var. Artık ülkemizde her yeni çıkan arabada start stop bulunuyor biliyorsunuz ki. Onun haricinde araba aynı Lamborghini Huracan'daki gibi şu özel derileri ve karbon dizaynlarını da ayarlamış. Ve tabii ki metalikten gördüğünüz gibi otomatik olduğu gösteriyor. Anahtar da aynı dediğim gibi çok iyi. Ve tabii ki kol tutacakları falan da efsane arkadaşlar. Bu zaten her araçta bulunan özellikler ve iki tarafta da camları bulunuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 2024 model bir otomobil kendisi. İç dizaynı da aynı bu şekilde dışarıdan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Rengi çok iyi. GT modeli diye geçiyor ve iki büyük egzoza ait bir otomobil arkadaşlar. Zaten GT detaylarını burada görebiliyorsunuz. Bu şekilde bir otomobil arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle. Şimdiden hayırlı olsun diyen herkese çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni nesilleri, yani bunun yenileri böyle geniş olanları Lamborghini Urus'u andırıyor ama bu Lamborghini Urus'u andırmıyor. Bu araba kendine has bir otomobil ve gayet de çok hoş bir otomobil. Kulakçık şifrelerini de görüyorsunuz. Otomatik atmayacaksanız buradan da atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Peugeot 2008'de böyleydi. Şimdi Bodrum'a doğru yola çıkıyoruz. Bakalım Bodrum'da neler karşılaşacağız, nelerle gün geçeceğiz, videoyu nerede kapatacağız. Hadi şimdi yola çıkalım arkadaşlar. Evet beyler, Yalıkavak'a az kaldı gelmeme. Oğlum şu yatlara bak be, çok iyi. Bakın buralar da aynı şekilde.
Gayet özellikle şuradaki evler falan ormanların arasında çok iyi. Yani Bodrum güzelmiş. İlk defa bu tarafa doğru geliyorum. Yani hoş duruyor. Şimdi Yalıkavak'a doğru gideceğiz. Acaba şu yat Acun Ilıcalı'nın falan olmasın anasını satayım. Çok büyük duruyor ya. Ama en iyisi şu anda şu galiba. Bu da çok iyi olmuş. Bakalım Yalıkavak Marina'da neler göreceğiz. Şimdi araca binip devam edeceğiz. Ama güzel yermiş. Hoş yani. Şurada mesela alt tarafı altın renginde olan bir yat var. O da çok iyi duruyor. Bakalım gittiğimiz yerde bizi neler karşılayacak. Evet arkadaşlar, Bodrum'a geldim. Şimdi Yalıkavak Marina'ya da geldim. Buradayım hatta, şu an bu taraftayım. Şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hayatımda yediğim en pahalı dondurmayı bugün yedim. Onu şimdiden size söyleyeyim. 3 top dondurmaya 600 TL verdim. Markası bu. Onun haricinde çok güzel yatlar vardı. Öyle böyle değil. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Sırf o yatlar için gelinip bura gezilir. Ama kendinizi kasmayacaksınız. Kendinizi işte böyle hayatı sorgulamayacağınız. Onu şimdiden söyleyeyim. Yatların, videoların, fotoğraflarını çekmedim. Çünkü güvenlikler tip tip bakıyordu. Sanki yatlara bir şey yapacak gibi bir halimiz vardı lan. Biz kenarını çizsek zaten onun parasını ödeyemeyeceğimiz insanlarız. Belki de yarın bir gün bize de nasip eder ya Rabbi, onu bilemem. Ama çok iyiydi. Birkaç tane fotoğraf aldım, birkaç tane video aldım. Birazdan onları araya koyarım, izlersiniz. Şimdi çok güzel bir otele gidiyoruz. Otelin önünde Aston Martin var ve Porsche 911 ve G63 AMG var. Onları çekeceğiz. Ondan sonra bu videonun güzelce hemen kapanışını yaparız diye düşünüyorum. Şimdi gelin hemen bakalım neler çekmişim, hangi videolar, hangi yerler, hangi gemiler, hangi yatları göreceksiniz. Kısa kısa iki fotoğraf çektim. Fazla çekmek istemedim. Ama yatların her biri nereden baksan 10 veya 20 milyon üstünde diye düşünüyorum. Bodrum'u da gelip gezmenizi tavsiye ederim. İzmir'den Bodrum nereden baksanız 220 kilometre sürüyor. Ve toplam yani 1000 lira 1500 lira yakıt yakıyor, bilginiz olsun. Tarihler ise 18 Ağustos 2025 Pazartesi, bilginiz olsun. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi Voger Bodrum'a geldim. Gürel abinin araçları burada. Ayrıyeten Gürel abinin Aston Martin'de yapmış olduğu işbirlikte getirdi. Aston Martin Vantage de burada, büyük ihtimal 2025 model olan. Aracın rengi çok iyi. Onun haricinde zaten Gürel abinin birkaç aracını paylaştım Instagram hesabında, orada gördünüz.
Yani birçoğunuz da biliyorsunuz zaten neyin ne olduğunu. Alaçatı'da da mekanı var. Orada da birçok car spotter çektiğini de az çok düşünüyorsunuz ve gördünüz. Şimdi size ben bu araçları kısaca özetçe hemen göstereceğim. Onun haricinde buradan direkt İstanbul'a gideceğiz. Tabii ki ben bu vlogu uzun olduğu için burada bitireceğim. Burada bitirdikten sonra İstanbul'a Toprak Razgatlıoğlu'yla tekrardan yeni bir vlog açacağım. O da GT3 RS aldığı için. Şimdi gelin bu Bodrum'a gelme sebebim ve Bodrum'da olan araçların bu şekilde ve bize destek veren Güral abinin Voger Bodrum'daki araçlarını sizlerle görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine Aston Martin Vantage şu anda Bodrum'da Voger Otel'in önünde sergileniyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Otelle Aston Martin'in işbirliğinde getirilmiş bir sergileme olarak da geçiyor. Aracın arkadaşlar eski Vantage'e göre çok özellikleri var. Özellikle yan taraflara karbonlar gelmiş. Karbon diyorum. Karbonlar gelmiş. Bu ayna normalde arkadaşlar F1'lerin Sevicar yani güvenlik araçlarında kullanıyorlardı. Bu aracı da getirmişler arkadaşlar. İçindeki özellikleri, beygir gücünü falan zaten birçoğunuz bildiği için anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Özellikle jantları çok iyi. Arkası büyük ihtimal 22 olarak geçiyor. 23 de olabilir inç olarak. Zaten bildiğiniz normal difüzör egzozları ve karbon fiber detaylarıyla güçlendirilmiş bir araba. Araba İstanbul'dan geldi. İzmir bayisinde de var mıdır diye düşünüyorum. İzmir bayisinde bunun Sevkar yani F1 versiyonunun olduğunu biliyorum. Nevzat Kaya ile o konu hakkında konuşmuştum zaten sağ olsun. İzmir bayisine de gidip görebilirsiniz aracı. Onun haricinde bugün buraya gelmemden diğer sebebi şu araç. Şu aracın rengi. Bakın iç kombinasyonuyla rengi o kadar iyi olmuş ki. Yani yakışmış. Maşallah diyelim. Bu şekilde arkasında da aynı şekilde G63 AMG var. Zaten bizim ülkemizde veya diğer ülkelerde bir insan Ferrari veya Lamborghini Aventador, Huracan falan alırsa ya Urus alır ya da G63 AMG alır. Sebebi ise yani mesela kardeşiyle abisi arka arkaya giderken abisi işte Ferrari'yi kullanır, kardeşi G63 AMG veya Urus'u kullanır. Değişik güzel bir görüntü olur. O yüzden zaten bu şekilde arka arkaya koyduğunuz zaman güzel bir detay çıkıyor. Ve fotoğraflarda da çok iyi gözüküyor. V8 artık G63 AMG'ye herkesin alıştığını biliyorum. Ama fiyat olarak da ülkemizde bayağı bir hayli diye düşünüyorum. Ama Brabus paket olsaydı daha iyi gözükürdü. Ama bu araç komple kaplama yapıldı arkadaşlar. Bunun önceki rengi maviydi değil mi abi?
Evet.
Maviydi. İzmir'de şey kapladı. Royal Class kapladı. Burak abi kapladı diye biliyorum ben.
Sanırım
Ben öyle biliyorum abi. Çünkü GRL 34 Alaçatı'da görmüştüm.
tamam, orada da var sanırım.
Ha.
Aynısının mavisi.
Ha, anladım. Ben o zaman iki tane G Class aldı. Ha, çok iyi. Ama bunun rengi çok iyi abi ya. Bu açık mı kapısı?
Değil.
Değil değil mi? Aynalar niye kapanmamış abi? Kilitli oldu halde.
Kapanıyor mu bilmiyorum.
Kapanması lazım normalde.
Arkadaşlar burada da Audi RS Q8 var. Arkada RS6 var. Bunlar da buraya gelen misafirlerin, otelde konaklamaya gelen insanların araçlar arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir elit otel ve otelin yanında böyle araçların olması da çok iyi oluyor. Buradan tekrardan Voger'e ve tabii ki Güral abiye çok çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bakalım daha neler göreceğiz. Ama bu sezon Bodrum yine tıkırında gidiyor arkadaşlar. Alaçatı birazcık düşük ama Bodrum birazcık iyi gibi. Evet. Böyle. Evet arkadaşlar, Bodrum maceramız bu şekilde bitiyor. Gördüğünüz gibi sağ olsun Voger Otel'in sahibi Güral abi sağ olsun araçlarını çekmeme, misafirlerin araçlarını çekmeme, o Aston Martin'i çekmeme destek verdi. Buradan tekrar teşekkür ederim. Bodrum ve Alaçatı'da Voger Otel yazdığınız zaman bulabilirsiniz. Gidip görebilirsiniz. Buradan tek tek teşekkür ediyorum. Onun haricinde heyecandan bazı yerlerde kelimeleri iki kere söylemişliğim olabilir. Kusura bakmayın. Hepinize teşekkür ederim. Bu vlog bu kadar arkadaşlar. Uzun bir vlog oldu ama değer. Bodrum'a geldiğime de değer arkadaşlar. Buradan sonra İstanbul'a gideceğim. İstanbul'a tekrardan güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Nasip olursa. Bakalım, İstanbul'a da 8 saatim var. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Fotoğrafları Instagram'a atacağım. Ondan sonra YouTube'da videoyu yayınladıktan sonra paylaşabilirim. Tek tek hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, sevgilerle kalın.